Evet değerli izleyicilerimiz, bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Tokat ilimizin Sulusaray ilçemizden, halk pazarından canlı yayınımız başlamıştır. Evet, Sulusaray ilçemizde salı günleri halk pazarı kurulmaktadır.
Burhan abi hoş geldin.
Evet, iyi günler, iyi pazarlar.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Evet, e, salı günleri Sulusaray'ın pazarı galiba.
Doğrudur.
Evet, pazar hakkında biraz düşüncenizi alayım mı acaba?
Şimdi ilçemizin pazarı e, gayet verimli geçiyor. Çünkü bundan on on beş yıl öncesinde ben yirmi bir yıllık esnafım. Bu kadar e, kalabalık değildi.
Evet.
Görüntüleri de alabilirsin. İlçemiz artık tarihiyle, kültürüyle, hamamlarıyla, e, havuzlarıyla gelişmiş bir ilçe olduğu için bundan sonra inşallah daha daha çok insanlar burada akın edecek. Yerli ve yabancı turistlerin gelmesi için elimizden geleni burada ilçe esnafları olarak, e, belediyemiz olarak, milletvekillerimiz olarak, il başkanımız olarak çalışmalar yapıyoruz. Allah nasip ederse de ilçe pazarımızın daha çok verimli hale gelebilmesi için yeni atılan bir adımımız var. otuz e, kişilik şu anda bir ayakkabı fabrikası anlaşması yapıldı ilçemizde. İnşallah onu da evet hem yakın e, ilçemizde Yeşilyurt ilçemize bağlı bir köyde yapıldığı gibi bu bizim burada da nasip olursa otuz kişilik istihdam sağlayacak bir ayakkabı fabrikamız kurulacak. Onun anlaşması yapıldı. İnşallah bu ay faaliyete geçecek. Ee, buranın istihdamı, buradaki yatırımlar oldukça bu insanlar kalabalık olur. Buradaki yerler kalabalık olur. O yüzden pazarımız bundan sonra her gün bir fazla kişiyle artıyor. Bunu da buradan belirtmek istedim. Teşekkür ederim.
Evet, bu arada size de tanıyalım.
Ben e, Mustafa Gülal, hem esnafım, Gülal Auto Emlak'ın sahibiyim. Ayrıca Sebastopolis Antik Kenti Dernek Başkanıyım.
Evet başkanım, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olasın. Rica ederim.
Kolay gelsin, iyi günler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet değerli izleyicilerimiz, Sulusaray ilçemizin halk pazarından canlı yayınımız devam ediyor. Sağ tarafta bal satışları, ayakkabı satışları. Bu tarafta elma, elma kilosu beş lira. Burada bal.
Ha, Elmalı'dan gelmiş. Ha, bu adamı da çek. Ha, bu adamı da çek. Elmalı'dan gelmiş ha.
Evet, iyi günler amca.
İyi günler canım.
Sizleri tanıyalım.
Ben Tokat Sulusaray Çimeköylüyüm.
Ee, pazara geldiniz.
Pazara geldim, elma satıyorum.
Evet, e, isminiz?
İsmim Hüseyin Gül.
Evet, Hüseyin Gül Çimeköy'ünden elma getirdi Sulusaray ilçemize. Elma almak isteyenler, elmanın kilosu beş lira bu arada.
Kendi kendi bahçemden.
Evet, kendi bahçesinden Hüseyin Gül. Evet amca, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
Tanıştığımız için.
Evet, bu tarafta yelekler, kışlık yelekler satılmakta. Evet, bu tarafta balık. Havaların soğumasıyla pazara da balıklar gelmeye başladı. Evet, bu tarafta da e, gaz satışları. Evet, havaların soğuk olmasıyla birlikte gaz satışları da Sulusaray ilçemizde başladı.
Tamam o zaman.
İyi günler.
Aleykümselam.
Gazlar kimin acaba?
Gazlar benim kardeş.
Ne kadar fiyatları?
üç yüz T L.
üç yüz lira tanesi.
He. Tanesi.
Siz nereden getirdiniz gazları?
Dutluca kasabasından.
Evet, Sulusaray Dutluca kasabasından. Evet değerli izleyicilerimiz, e, Sulusaray Dut, Dutluca, Dutluca'dan e, gaz geldi pazara.
Konya'da altı yüz elli liraymış ama.
üç yüz lira tanesi. Almak isteyenler Sulusaray pazarımıza gelebilirler. Evet, teşekkür ederiz.
Biz de sana teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Evet, gaz tanıtımı da yaptık pazarda.
Ha şu, şu adamı da şey daha. Şu, şu hayvancılık yapıyor şu gelen var ha.
Tamam.
Gel al. Buraya gel gel. Gel gel.
Şunun resmini çek, şunu şunu.
Çektim çektim.
Çektin mi?
Çektim. Evet, sizi çekerim ben
Bir daha çek bakayım.
Ha.
sizi.
Bir daha çek şu arkadaşın resmini.
Bir de çek hadi eminem bizi de. Bak Celal.
Evet, sizi tanıyalım.
Bu şey alıyor.
Abdullah Kılıçoğlu.
Neredensiniz?
Ballıkaya Köyü.
Evet, Sulusaray Ballıkaya köyünden geldiniz. Pazara geldiniz. Evet, pazar nasıl durumu?
Pazar çok iyice. Parası olana. Parası olmayana bir şey yok.
Evet, sizleri tanıyalım.
Yüksel.
Tokat Sulusaray Alayım Köyü'nden Celal Akdeniz.
Hangi köyden?
Alayınköy'ünden pazara geldiniz. Nasıl pazar, nasıl buldunuz?
İyi Allah aşkına.
Alışverişe geldiniz.
Evet.
Sizin isminizi alayım bu arada.
Celal Akdeniz.
Evet, teşekkür ederiz. İyi günler.
Hangi kanalda yayınlayacağız?
Canlı canlı.
Efendim?
Canlı şu anda.
Çocuğa hangi kanalda?
K K B'den, K K B'den. Evet değerli izleyicilerimiz, burada da çeşitli e, ikinci el eşyalar satılmaktadır. Civatalardan, tornavidalardan, penselerden, kerpetinlerden her türlü malzeme burada bulunmaktadır ikinci el. Evet, bu arada ikinci el elbise satışları da var bu tarafta. Ayakkabı satışları ikinci el. Yani e, eski tabiriyle bit pazarı sayılıyor. Bu tür malzemeler de pazarlarda artık gelmeye başladı. Hırdavat çeşitleri, pense, kerpetin, buna benzer her türlü malzemeler pazarda satılmaktadır. Evet, sol tarafta cami altında güneşlenen vatandaşlarımız, çay içen vatandaşlarımız Sulusaray ilçemizden. Evet, sol tarafımızda yine soğan, patates satışları Sulusaray ilçemizde. Evet, bu arada patates on lira fiyatında, bazı fiyatlarını da belirtelim. Pazarda satılan meyve sebze fiyatlarında. Evet, mandalina on lira. Evet değerli izleyicilerimiz, burada da kuru yemiş çeşitleri. Her türlü kuru yemişler Sulusaray pazarımızda mevcuttur. Evet, iyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Siz nereden geliyorsunuz acaba?
Alıköy. Yozgat Alıköy.
Alıköy'ünden. E, pazarlıcı mı yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Siz satıyorsunuz.
Evet.
Evet, fiyatlar nasıl acaba?
Fiyatlar biraz pahalı ama yine de uygun yani.
Satışlar oluyor mu acaba?
Oluyor, buna şükür yani.
Ee, mesela cevizin kilosu ne kadar?
Cevizin kilosu yetmiş lira.
Evet, ceviz yetmiş lira. Almak isteyen değerli izleyicilerimiz. Kestane.
Fıstık, üzüm, karışık. Evet, tuzlu tuzsuz fıstık.
Üzüm elli lira dayıcım.
Kolay gelsin muhtarım.
Leblebi de aynı.
Kolay gelsin. Ne yapsın, iyi misin?
Merhaba, iyi günler. Sizleri tanıyalım.
Sağ ol. Seydamet Teneser Dutluca eski muhtarı, Yukarı Mahalle muhtarı. Dutluca, eski Dutluca.
Kutluca'dan.
Evet, evet. İyiyiz, hayat devam ediyor. Çiftçilik devam ediyor. Biraz e, pahalılık var ama ne yapacağım? Hayat böyle. Yani devam edip gidiyoruz böyle. Bu sarayın güzel bir pazarı bulunuyor böyle burada.
Güzel mi çıkıyor ya?
Evet, pazarı bulunuyor. Böyle çiftçiler, dostlar geliyor burada. Herkes burada buluşuyor, çayını kahvesini içiyor.
Evet.
Pancarımızı teslim ettik.
Teşekkür ederiz.
Hı?
Teşekkür ederiz.
Ben de sana teşekkür ederim. Hayat devam ediyor, çiftçilik de devam ediyor. Ama biraz pahalılık var ama o da inşallah düzelecek. Bekliyoruz. Sağ olsun hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız, bütün devletimiz sağ olsun. Bazı sıkıntıları atlatıyor, gidiyor. Hayat da devam ediyor Sulusaray'da. İlçemizde bunlar her şey dört dörtlük. Burada çiftçiler, köylüler salı günleri burada pazara geliyor. Alışverişini yaptıktan sonra dönüp geliyor. İnşallah pahalılığın da bir önü kesilecek. Hayırlı olsun memlekete. Sana da teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ ol.
İyi günler. Evet değerli izleyicilerimiz, sol tarafta sol tarafta ee, evet iyi günler, kolay gelsin. Sizleri tanıyalım.
Sizler Yozgatlıyız.
İsim.
Ne ki bu? Ne, neyin çekimi bu?
Tanıtım yapıyoruz pazarı.
Pazar
Evet, böyle bir tanıtım yapıyoruz.
Kim izleyecek abi bunu?
Vallahi izleyen izliyor bak şu anda.
Ne? Instagram mı?
Canlı izleniyor.
Canlı yayın mı?
Evet.
Canlı yayın, canlı yayın, doğru.
Evet, sizleri tanıyalım.
Sulu Saray'ın Alay Köyü'nden İmran Yurtkulu.
İbrahim Bey, pazara e, geziyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz.
İmren, İmren. Evet, güzel.
Nasıl pazarın durumu acaba?
Güzel güzel. Durumu güzel Allah'a şükür.
Evet, bir şey söylemek ister misiniz izleyicilerimize?
Yok, izleyeceğimize teşekkür ederim.
Bizlere teşekkür ederiz. İyi günler.
Amca çek şu ürünleri çek. Çek. Bunu tarladan biz getiriyoruz.
Evet, tanıtımı yap. Evet, önce sizi tanıyalım.
İşin gerçeğini konuşmak lazım. Ben Balahasarlıyım. He, ismim Ferhat.
Balıhasarlı. Evet.
Soyadım Çorak.
Evet.
otuz yaşındayım.
Evet.
Bu ürünleri tarladan getiriyoruz. Bekarız. Sonumuz karışık. Bu işin sonu ne olacak?
Evet, nohut.
Nohut, mercimek, fasulye. Ne yapacağız?
Bu adamın bir derdini sorsana.
Bu memleket nereye gidiyor böyle ya?
Vallahi onu siz bilirsiniz artık.
Ya siz bilirsiniz de kurban olduğum şimdi ben bunu bu tezgaha getirmesem bu adam beni mi satacak burada? Neyi satacak?
Siz de haklısınız.
İşin gerçeğini konuşmak lazım yani otuz yaşındayım ben. Bekarım.
Abi toz biber kaç para?
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de görüyorsunuz.
Ya görüyorsun da görmeyen olmuyor.
Anlatmaya gerek yok.
Bunu iyi bir yerlere at da büyükler görsün. Yani köyler bitti.
Yani eğlenemiyoruz diyor anlayacağım.
He, köylerin sonu yok.
Zaten izleyen anlıyor.
He.
Yani köyden kaçmayı düşünüyor bu da yani.
Ben neydim? Daha otuz senedir köyde duruyorum ben.
Köyde dura, köyde durana kız vermiyorlar diye.
Tabii doğru.
Dokudakine, mercimekkene iş yapana kız vermiyorlar diyor. De, devlet, devlet bunlara bir kolaylık, bir aylık günlük olacak ki değil mi?
Kader utansın. Osman Bey el salla. Ben aylıkta istemiyorum baba.
Ne istiyor?
Hah bak adam nasıl biliyor. Mutlu bir yuvamız olsun yeter.
Hem olur.
Evet, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ ol amca, hayırlı günler. Ha şu adamı da çek. Şu elinde pırasayla gelen adamı da çek.
Takip ediyoruz, takip ediyoruz. Çek Emre, çek Emre.
Evet, iyi günler.
Bir şey söyle.
Sizleri tanıyalım.
Ne söyleyeyim ki?
Hasan Sürücü de Balasar selam söyle.
Hasan Sürücü Balasar'dan.
Balıhasar'dan.
Evet.
Evet, iyi günler. Evet, havaların soğuk olmasıyla birlikte bölgemizde soba satışları artmaya başladı.
Aa, Sıla'dan gurbete selam söyle gel. Şunu çak dayı.
Evet, Sulusaray Halk Pazarı'ndan tanıtımlarımız devam ediyor. Bu tarafta yine giyim reyonları. Evet, sol tarafta tencereler, tavalar.
Kolay gele.
Sağ olasın, sağ olasın. Evet, bu tarafta çoraplar.
Yiğit'in kameracı mı? Sarayın pazarı.
Evet, iyi günler. Sizler tanıyalım.
İyi günler. Sulusaray merkezden Dursun Sunar.
Evet, pazarın durumu nasıl acaba?
Pazarımız şu anda normal, iyi. Bu mevsime göre iyi.
Elmalar sizin mi acaba?
Elmalar orijinal Sulusaray'ı yerlisi.
Ne kadar elma?
Sulusaray'ın Çitillik mevkisi dediğimiz mevkide yetişiyor.
Evet.
Salih Palabi'nin arazisinden.
Sulusaray'ın kendisi öz malı.
Kendi öz yerli malı.
Evet, yerli malı, yurdun malı hemen.
Yetiştiren e, Yiğit Pehlivan arkadaş bu. Orada on beş dönüm yeri var. Elma, armut, her çeşit meyvemiz var orada.
Evet, yerli elma almak isteyenler Sulusaray Halk Pazarı'na gelebilirler şu anda.
Heh, heh. Şu anda tadına bakıyor bak.
Evet, sizler beğendikten sonra herkes de beğenir inşallah.
Yok, çok güzel, e, lezzetli, aroması çok güzel. Niye? Doğal olduğu için. İlaç yok.
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler. Evet, süpürgeler, kasketler, şapkalar, eldivenler.
Burada burada yeterse burada daha bir atılım yürüyor. Aynen öyle.
Evet, iyi günler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizler tanıyabilir miyim acaba?
He?
Sizler tanıyabilir miyim?
Ben e, Malum Seyit Tekkesi'nden Osman Kuşkaya.
Evet, ne yapıyorsunuz acaba burada pazarda?
Pazardayım ben. Bakkalım var. Köyde bakkal çalıştırıyorum. Buraya da geldik. Terlik mülük satıyor. Sulusaray pazarındayız. İşte müşterilerle uğraşıyor. Üç aşağı beş yukarı derken satıyor işte.
Evet, terlik satış yapıyor.
Ha ha. Bu da bizim köylü.
Sizler tanıyalım.
İsmim Salih Sönmez, Malis'in tekkesi. Buyurun. Başka İsa'mız.
Pazara geldiniz.
Ha, pazara geldik, aziyet aldık, gidiyor.
Evet, teşekkür ederiz.
Sen, ben de teşekkür ederim.
Hayırlı günler, kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.
Nasılsın? İyisin?
Çekimi ne yapıyorsun usta, sorma ayıp olmasın da.
Ama böyle tanıtıyorum bölgeyi, pazarı tanıtıyorum.
Ha, nerelisi?
Dur, önce sizi tanıyalım.
Ben Ölübağ köyünden İlhan Akdeniz, İstanbul'da ikamet ediyorum Küçükçekmece'den.
Evet, pazar e, alışverişe geldiniz. Nasıl buldunuz pazarı?
Normal, hayat normal kardeşim, ne yapacağım? Bir pahalılık var ama normal yani. Vatandaş ne yapsın?
Evet, bir şey söylemek ister misin izleyicilerimize?
İzleyicilere bol bol selamlar söylüyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Herkesin işinde başarılar diliyorum kardeş. Ne diyeyim? Demeye bir şey hakkımız yok.
Bizler de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ha, sizden Allah razı olsun.
Yüzünüzden gülücük eksik olmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İyi günler.
Sen beni gördün, ben seni gördüm. Tanır mıyız birbirimize? Bak merhabalaştık, doğru mu? Ama birbirimize Aleykümselam abi.
Evet değerli izleyicilerimizi,
Yok la ben yaparım he. Siz mandalin yiyin bak hele.
pazarın sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Geçmiş olsun.